Dünya duysun bu sesi, bu ses şarkın sesidir. Peygamberin övdüğü necip ırkın sesidir. Bu ses Azerbaycan'ın, bu ses Türk'ün sesidir. Bu Ermeni tak etti canımıza, tak artık. Ya Karabağ ya ölüm, başka yolu yok artık. Karabağ'da kan var kan, ağlıyor Azerbaycan. Karabağ'da karalar bağlıyor Azerbaycan. Kanlar karı eritti, çağlıyor Azerbaycan. Vahşet bu vahşet. Dünya dön başını bak artık. Ya Karabağ ya ölüm, başka yolu yok artık. Dünya göz yumamazsın bu insanlık suçuna. Gözünü kan bürümüş, bak Ermeni açına. Benim diyor girmiş de hududumun içine. Ya bu işe bir dur de, ya aradan çık artık. Ya Karabağ ya ölüm, başka yolu yok artık. Bütün dünya anlasın, Karabağ Türktür, bitmiştir. Agit de kararında bunu tasdik etmiştir. Bu düşman vatanımı resmen gaspa gitmiştir. Kainatın önünde benim alnım ak artık. Ya Karabağ ya ölüm, başka yolu yok artık. Azerbaycan bir gözdür, Karabağ'da bebeği. Yani Azerbaycan'ın tam ortası, göbeği. Gözüme mi göz dikti bu düşmanın köpeği? Bu köpek senin dünya, bu köpek senin dünya. Kapımızdan çek artık. Ya Karabağ ya ölüm, başka yolu yok artık.
Ben zaten bunları hallerinden tanırım. bin dokuz yüz on sekiz yıllarından tanırım. Kanıma batırdığı ellerinden tanırım. Şart oldu o elleri, şart oldu o elleri. Kökünden kırmak artık. Ya Karabağ ya ölüm, başka yolu yok artık. Karabağ'da kapkara bir destan yazılırken, savunmasız insanlar kurşuna dizilirken, bebeklerin başları taşlarla ezilirken, kimse bana diyemez dişlerini sık artık. Ya Karabağ ya ölüm, başka yolu yok artık. Genç ihtiyar, kadın kız demeden kıyılmakta, kolları kesilmekte, gözleri oyulmakta, dalga dalga semaya feryatlar yayılmakta. Bir şehidin mezarı bir taneden çok artık. Ya Karabağ ya ölüm, başka yolu yok artık. Televizyon veriyor, verince bakılıyor. O mübarek mescitler, camiler yıkılıyor. Sofrada boğazıma lokmalar takılıyor. Kardeşlerim ölürken bana hayat yük artık. Ya Karabağ ya ölüm, başka yolu yok artık. Neredesin ehli İslam, ey Muhammed'in ümmeti? Sen de mi görmüyorsun bu zulmü, bu vahşeti? İşte gün vahdet günü, gerçekleştir vahdeti. Allahu Ekber deyip tek yumruk ol, tek artık. Ya Karabağ ya ölüm, başka yolu yok artık. Türk'ün dostu Allah'tır. İslam'a inanmıştır. İslam'da hubbul vaten, minel iman demiştir. Yani vatan aşkını imanla bir anmıştır. Demedi deme dünya, bana cihat hak artık. Ya Karabağ ya ölüm, başka yolu yok artık.
Düşman vampir gibi kanımızı içecek, sonra bir ateşkesle acımız mı geçecek? Bu rüzgarı ekenler fırtınayı biçecek. Ozan Arif diyor ki, yaydan çıktı ok artık. Ya Karabağ ya ölüm, başka yolu yok artık. Ya Karabağ ya ölüm, başka yolu yok artık.